Merhaba sevgili dostlar. Para Havadis hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. MEXC Borsası'nın yeni bir M-Day'i var arkadaşlar. Bu yeni M-Day'de nasıl katılabiliriz? Avantajları nedir? Onlardan bahsedeceğim. Biliyorsunuz MEXC borsasını biz uzun süreden beri anlatıyoruz. MEXC borsasının üyeliğiniz yoksa bizim 10 ay önce çektiğimiz videomuz var arkadaşlar. MEXC borsasına üye olmak, para göndermek, alım satım işlemleriyle ilgili bu videoyu izleyip üye olabilirsiniz. Ayrıca altında %20 yazıyor ama %40'a çıktı. %40 komisyon indirim linkimiz var. Henüz MEXC borsasına üye değilseniz yine videonun altındaki linke tıklayıp %40 komisyon indirimi alım satımlara başlayabilirsiniz sevgili dostlar. Yine MEXC borsasına KYC doğrulaması falan nasıl yapacağınız yine bu detaylı videoda var. Videonun altına bırakacağım. Videoya geçmeden önce bizim bu haftaki analiz videomuz Resesyon Piyasa Umut Verir mi adlı video arkadaşlar. Videoyu da mutlaka seyredin. Bu hafta önemli gelişmeler var. Bu videoda bahsettim arkadaşlar. Onun linkini de aşağıda bulabilirsiniz. Evet, M-Day neydi? Bir özetleyelim. M-Day, MEXC borsasının kullanıcılarına avantajlı alım satım yapabileceği, token'ı avantajlı alabileceği veya bedava token hediye ettiği etkinliklerdi sevgili dostlar. Şimdi ne var, neyi hediye ediyormuş istiyorsanız ona bir bakalım. Evet, bu neymiş? Hediye miymiş yoksa alım satım mıymış? Alım satımmış arkadaşlar. Çok uygun fiyata verecekmiş. Projenin ismi neymiş? XT token'mış arkadaşlar. Proje neymiş? Planet X'i oyun alanı olarak gezegenin sanal bir kopyasını içeren blok zincir tabanlı bir strateji ve alım satım oyunuymuş. Yani bir oyunmuş arkadaşlar. Bir play to earn projesi diyebiliriz. Bir evren oyunuymuş arkadaşlar. Şöyle web sitesine bir bakalım. Evet, şöyle web sitesine baktığımızda burada alım satım yapabileceğiniz gezegenli bir Play to Earn projesi olarak gözüküyor sevgili dostlar. Bakın burada How to Play'e tıkladığımızda henüz bir bilgi vermemişler. Bir dakika, bir daha tıklayalım. Gerçi yeni projeler genelde böyle hiçbir zaman oyunla ilgili çok detay vermezler. Sadece web sitesinde görürsünüz. Şöyle Play Now diyelim. Cüzdanı bağlayalım. Cüzdanı bağladığımızda hemen şuradan bir yan taraftan bir Chrome tarayıcısı açayım ben. Bizim biliyorsunuz MetaMask cüzdanımız Chrome tarayıcısına ekli. Sizde MetaMask cüzdanınız yoksa eğer ne yapabilirsiniz? Burada cüzdan bağlayarak görebilirsiniz. Sizin için cüzdanımı kendim bağlıyorum. Bakın <laughs> güvenilir mi güvensiz mi? Ona göre hep beraber bakacağız. Evet, cüzdanımızı bağlıyoruz.
Evet, yetki veriyoruz. Polygon Network'ünde olması lazımmış. Bakın Polygon Network'ünde olması lazım. Şöyle açıyoruz. Şuradan Polygon'u seçiyoruz. Kapatıyoruz. Şuradan close diyoruz. Tekrar bağlan diyoruz. Evet. Yeni hesap oluşturabilir veya hesap kullanabilirsiniz arkadaşlar. Burada testnet'i ne yapabilirsiniz? Burada yeni hesap oluşturarak deneyebilirsiniz. Şöyle çok detaylı, artık onu siz denersiniz. O kadar detaya girmeyeyim. Evet, böyle bir proje arkadaşlar. Şöyle bir Twitter adresine bakalım. 14.000 adet takipçisi var arkadaşlar. Burada MEXC borsasında listeleneceğini söylüyor token. Tabi bu token daha önce ne arkadaşlar? Piyasada olan bir token. İstiyorsanız okumaya devam edelim. Ödül havuzu 45.000 adet XST token verecekmiş sevgili dostlar. Toplam 640 bilete çıkacakmış. Toplam 60 tane kullanıcı başı XST token verecekmiş. Yani toplam siz bu çekilişi kazanırsanız eğer 60 tane XST token sahibi olacaksınız. Peki token fiyatını nereden verecekmiş? 0.29 centten verecekmiş bize. Çok uygun yazmış. Şu anki fiyatına bakalım. Şu anki fiyatı 0.87, 30, 60, 90. Nereden baksanız 3 katına uygun bir fiyatta bize verecek arkadaşlar. Yani 0.29'dan satacak. Piyasa fiyatı 0.87 şu an. Etiketlerine baktığımızda zaten Gaming, Staking, Metaverse olduğunu, Play to Earn olduğunu görebiliriz. Yani bir Play to Earn projesi. Metaverse içeren bir Play to Earn projesi arkadaşlar. Gaming dediği o staking tokenlarını zaten stake yapabiliyorsunuz. Polygon ağının içinde yer alıyor. Şöyle markete bakalım. Daha önce Bitget'te büyük borsalar söylersek sadece Bitget'te listelenmiş. MEXC borsasında listelendiği için de fiyatta yukarı yönlü bir hareket görebiliriz. 153 milyon arzı var. Arzı çok az, o da iyi arkadaşlar. 20.780 token arasında da 3119. sırada gözüküyor. Yani bence kötü değil. Ama yatırım tavsiyesi veremiyoruz biliyorsunuz. Benim hoşuma giden tarafları ne? Arzının az olması, 20.000 küsur token arasında 3119. olması, son zamanlarda popüler etiketlere sahip olması ve sadece büyük borsa arasında Bitget'te listelenmiş olması. Bunlar benim hoşuma giden unsurlar sevgili dostlar. Twitter, Telegram adresi dediğim gibi daha yeni bir proje olduğu için ne zaman açılmış? 2021 Nisan'da, daha yeni olduğu için henüz o kadar çok takipçisi yok. 15.000 takipçisi var. Ama Bitget'e güvenmiş, listelemiş demek ki sevgili dostlar. Evet. Peki hocam kaç paraya alacağız? 29 cent alacağız demin dediğim gibi. Alımları USD ile yazıyor ama USD ile almayacakmış. Sadece MX token'la yapacakmış sevgili dostlar. Yani bu projeye katılmak için birincisi olarak elimizde MX token tutacağız. MX token ne arkadaşlar? MX token MEXC borsasının kendi token'ı arkadaşlar. Şöyle baktığımızda 0.99 cent civarında bir fiyatı olduğunu görebiliyoruz MX token'ın. Başka ne yapacakmışız? Tekrar okuyalım. 500 dolarlık alım satım yapacağız. Yani ister spot hesaplardan ister vadeli hesaplardan 500 dolarlık alım satım yapmanız lazım. Yani MEXC borsasına diyelim 100 dolar attınız. 3 defa alacaksınız. 2 defa satarsanız 500 dolarlık işlem hacmi yaparsınız. Veya 50 dolar attınız. 5 defa aldınız. 5 defa sattınız. 5 dolarlık işlem hacmi yaptınız sevgili dostlar. Yani birinci kural elimizde MEXC token tutmak, alım satım komisyonlarını ödemek için. İkinci unsur da 500 dolarlık alım satım yapabilmek. Toplamda 500 dolarlık işlem hacmi yapmamız lazım. Toplamda arkadaşlar unutmayalım. Yani 250 dolar alacağız, 250 dolar satacağız. Şu tokenları alıp satabiliyorsunuz spot işlemlerde arkadaşlar. MEXC, BTC, Ethereum gibi bilindik tokenlar. Vadeli işlem yapacaksanız da sadece XRP ve TRX'de vadeli işlemler geçerliymiş. Büyük ihtimal bunlar da geçerlidir ama burada sadece demiş, ona da dikkat etmeniz lazım. Peki ne zamanlar 500 dolarlık işlem yapacağız? Bugün sabah saat 9'da başladı. Yarın sabah saat 9'a kadar 500 dolarlık en az işlem yapmamız lazım. Unutmuyoruz. 500 dolardan fazla da yapabiliriz arkadaşlar. 500 dolarla 3000 dolar arası yaparsak bir bilet, 3000 ile 10.000 dolar arası yaparsak iki bilet kazanma şansımız var. İlla biletimize bir şey çıkacak diye bir şart yok. 9999 adet bilet var. Bunlardan sadece 640 tanesi kazanacak arkadaşlar. O da yani illa hocam biz buna katıldık illa kazanacak mıyız? Hayır, illa kazanamayacaksınız. Böyle bir şey olduğunu da unutmayın sevgili dostlar. Yani dediğim gibi her katılan kazanamıyor. Sadece 640 kişi kazanacak arkadaşlar. Onun haricinde dikkat etmeniz gereken ne var? Bu tarihler arasında hacim yapmanız lazım. Bunları ben bırakacağım. Bu tarihler arasında da bilet almanız lazım. Şurayı takip edeceğiz arkadaşlar. Bunun linkini aşağıda bırakacağım. Buradan hemen çekilişe katıl diyeceksiniz. Şurada şu sayaç biter bitmez buradan çekilişe katıl, bilet al, işte dahil ol gibi bir buton çıkıyor. Değişiyor hangi buton ne oldu. Buradan ne yapacaksınız? Tıklayıp ona da dahil olmanız lazım. Buraya tıklamazsanız çekilişe katılamazsınız. Şu sayacı takip edeceksiniz. Bu da söylemem gereken üçüncü kural. Birinci kural elinizde MX token tutacaksınız. Al sat için bunlar lazım. İkincisi 500 dolarlık işlem hacmi yapacaksınız. Dediğim tarihler arasında. Üçüncü olarak da şu butona tıklayacaksınız. Geri kalan tüm işlemler otomatik olarak devam edecek sevgili dostlar. Çekiliş sonuçları 30 Ağustos saat 11'de açıklanacakmış. 30 Ağustos saat 11.30'da MX tokenlarınızı alacaklar. Size XIT tokenları verecekler. 30 Ağustos yani yarın 30 Ağustos yarın saat 3'te de listelenecekmiş sevgili dostlar. Şu tarihten itibaren de satabiliyorsunuz sevgili dostlar. Bunun haricinde çok anlatacağım bir şey yok. Videonun altındaki linklere iyi bakın. O videonun altındaki linkler önemli arkadaşlar.
O linklere göre ne yapıyoruz? O linklere göre, o tarihlere göre, çok özür dilerim. O tarihlere göre alım satımlarımızı gerçekleştiriyoruz. Ben detaylarını videonun altında bırakacağım. Lütfen o tarihleri kaçırmayın. O tarihleri kaçırırsanız eğer ne olur? Üzülürsünüz arkadaşlar. Tamam. Bitti mi? Bitmedi. MX tabii MEXC borsasının 500 dolarlık işlem hacmi yapamayan arkadaşlar için başka bir etkinliği de var. Bu da 100 dolarlık işlem yapmanız lazım spotta arkadaşlar. Burada da her 100 kullanıcıya 5 MX dağıtacak. Burada da 500 MX dağıtacak arkadaşlar. Bu da basit bir etkinlik. Telegram grubuna dahil olacağız. Twitter adresini takip edeceğiz. Bir iki tane etiket yapacağız. Onun neticesinde buradan da 5 MX kazanma şansınız olacak. Peki burada nasıl kazanırız? Öncelikle MEXC'ten UID numaramızı almamız lazım. Dediğim gibi MEXC borsasına, tabii bu anlattığım tüm işlemler için MEXC borsasına üye olmanız lazım. MEXC borsasına üye değilseniz bu işlemlerin hiçbirinden kazanamıyorsunuz. UID ID'mizi kopyalıyoruz. Bu ikinci çekiliş için arkadaşlar. Telegram adresimizi yazıyoruz. Burada Telegram adresimizi niye yazıyoruz? Şuradaki Telegram grubuna dahil olacağız. Olmazsak olmuyor. Ve 5 kişi etiketleyin diyor. Nasıl etiketleyeceğiz? Hemen geleceğiz buradan Twitter'a. Hemen şöyle Twitter profil diyelim. Bunun linkini de bırakacağım ben aşağıya. Hemen şuraya MEXC yazıyoruz arkadaşlar. MEXC TR'ye giriyoruz. Hemen şuraya ne yapıyoruz? Şuradan Quote tweet diyoruz. Şuraya 5 kişi etiketliyoruz arkadaşlar. Buradan 5 kişiyi etiketleyeceğiz hemen buradan. Arkadaşlarınızın arasından 5 kişi etiketleyelim arkadaşlar. Buradan 5 kişiyi hemen etiketleyelim. 3 4 hemen 5 kişiyi de etiketleyelim arkadaşlar. Buradan 5 tane arkadaşımızı etiketliyoruz. Tweet diyoruz. Profil diyoruz. Twitter Replies diyoruz. Bu arada Para Havadis News adlı Twitter adresimiz anlık ekonomiyle ilgili, kripto para, dolar, dövizle ilgili her şeyi de paylaşıyor buradan arkadaşlar. Web sitemizden çekiyor direkt. Bu hesabı da takip edebilirsiniz. Evet, geliyoruz. Şu formun şurasına yazıyoruz. Paylaşımımızı yazdık. Telegram adresimizi yazdık. UID numaramızı yazdık. Gönderdik. İki tane çekilişe katılmış oluyoruz bu sayede arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. Aklınıza takılan bir şey varsa videonun altında yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere.